Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizlere bir şey denemek istiyorum. Arkadaşlar, ben bir tane birkaç tane öğretici video izledikten sonra arkadaşlar dur. Ve em, Gacha Life yazdığımda arkadaşlar hep şu çıkıyor. Em, dur bakayım. Yok, bu değil.
Girlfriend, I'm a bad girlfriend.
Arkadaşlar, ben em, KineMaster'e müzik ekleyemiyorum. Yani istediğim müzikleri ekleyemiyorum desem daha mantıklı.
I know.
Arkadaşlar, bazıları ise kaydettiğiniz şarkıları
Tonight.
durun. Böyle aşağı götürün diyor ama ben yapamıyorum arkadaşlar. Mesela benim takipçimin bana yaptığı bir şey vardı. Ona koyayım hemen. Medya diyorsunuz. Onu herkes anladı. Hepsi videolar pardon. Koyduğumuz arkadaşlar bakın. Yani bunu aşağı götüreyim. Ses de çıkmıyor. Ya bakın yani artık sinirim bozuldu. Nasıl arkaya müzik koyduğumu da bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl arkaya müzik koyacağız? Ben öğretir misiniz ve bay bay.